Arkadaşlar, bugün size Delta nasıl indirilir onu göstereceğim. Şurada en başta bekleyin bir dakika. Ha, şurada şey Google amca var. Google amcaya girin. Sıkıldım artık yatmaktan. altı yüz elli altı yazın bunu. Şu ilk başta size şurada bir dakika göstereyim. Şunlar yani yok yok yok. Şu ilk baştaki Delta Exeter ve iki yüz elli sekiz Official bir Android Roblox Exeter diyor işte. Buradan Download'a basın. Bekleyin arkadaşlar, ben burayı durdurup geleyim çünkü büyük ihtimalle böyle uzun bir reklam gelecek. O yüzden ben bir durdurup geleyim. Ha arkadaşlar, bu arada bir dakika. Arkadaşlar, Roblox'u silmeniz gerekiyor. Hı. Şimdi sildiğiniz gibi şuradan geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, siz iki dakika bekleyin, ben bir bunu yapıp halledip geleyim. iki dakika. Evet arkadaşlar, şimdi şey onu izledik. Reklamımızı. Şurada size bir dakika. Şurada bir nokta var, ona basın. Şimdi şurada indir V iki yüz elli sekiz diyor. Bir dakika, ben bir burayı halledip de geleyim. Ha, şimdi reklamın sonunda şöyle diyecek. Tekrar indire basın. Tamam. Ayrıntılar deyin. İsterseniz şu burayı doldurayım. Bir dakika, şunu sil. Arkadaşlar, ben burayı bir halledip geleyim. Çünkü sizin burada sıkılmanızı istemem. O yüzden iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Böyle bekleyin bekleyin bekleyin. iki yüz on yedi sıfır altı M B beklemeniz lazım. Yükledikten sonra silebilirsiniz. Benim için sıkıntı değil yani. Bir şey de olmuyor. Yani olmayanlara kusura bakmayın. Bilmiyorum ben yani. Bana bu oluyor çünkü. Hadi bakalım, iki dakika daha bekleyin, ben bir bunu halledip tekrar geleyim. Hah, yüklendi. Aça basın. Bekleyin bekleyin, hiçbir yere ellemeyin.
Hı. Buradan yükleyin. Yükle diyecek. Siz yükleyin. Bir bağlantı gitti, bilmiyorum ya. Bekleyelim. Burada bir şeyler falan yap diyecek. Aç diyecek. Aç'a basın. Arkadaşlar, şuradan da e, şimdi ayarlara girin veya sizde zaten oyuna ilk attığında girecek, ayarlara girecek. Oradan Roblox'u bulup, yani Roblox'u bulmanız gerekip oradan onun izin şeyini atacaksınız. Ben öyle yaptım, valla oluyordu. Ve arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Cansınız. Sizi çok seviyorum. Ve videomuzun son kısmına gelmiş bulunmaktayız. Olmazsa abla olmamış yazın. Ben cevap veririm zaten yorumlara. Hadi bay bay. Abone oldun mu? Like that ya. Bye.